Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Çocukların haline bak.
Gel bakayım gel.
Selam.
Aleykümselam.
Selam.
Size iyi bayramlar.
Dur anneciğim, yapma annem.
Gel
Merhaba canlar. Gözümde güneş aldı. Bir yol macerasında daha sizlerle birlikteyiz. Evet. Gülümseyen bir Ali var orada. Evet. Oğuz da öyle. Yine bir dediğim gibi yol macerasında sizlerleyiz. Bugün memleketime gidiyorum. Nasip olursa, kısmet olursa inşallah. Alanya Manavgat tarafından, Manavgat üstünden gidiyoruz. Şu anda. Evet, gün doğmuş, yol sapağına geldik. Güzel ve keyifli bir yolculuk olacağını düşünüyorum. Yani bilerek burada açmak istedim videomu çünkü burası böyle hani daha böyle şey yeşillik ormanların içlerine girince, yani girdikçe daha çok böyle heves geliyor insanın, biliyor musunuz? O yüzden ben de burada açmak istedim. Çok da güzel, harika bir yer. Size biraz yolu çekeyim size.
Hadi hadi.
Ya yanlış kurumu.
Ay, geçmiş.
<clears throat> Bakın. Şu gördüğünüz çam ağaçları da böyle biraz yanmış arkadaşlar. Vallahi yanmış, altları yanmış hep.
Her yeri yanmış.
Bu aralar şu aralar biraz şeyle virajlı. O yüzden Yangın çıkmış, söndürmüşler ama yani hepsi sararmış. Üzülüyorum ya ben böyle olunca, gerçekten çok üzülüyorum. Neyse yani yine de ucuz atlatılmış çünkü öbür günlere zarar gelmemiş. Bu tarafta da var. Böyle bu tarafta da var. Bayağı bir bölüm yanmış canlar ya vallahi. Orman yangını çıkmış. Yangında yanmış hani kimisinde kimi ağaçları da alevden. Şöyle göstereyim size. Bakın. Kimi ağaçlarda alevden böyle çok etkilenmiş ya. Baksana sararmış. Bir tarafı sarı, bir tarafı yeşil. Bayağı yanmış o taraf yani. Görünüyor da. Böyle işte. Bayram günündeyiz ve memlekete yolculuğumuz devam ediyor böyle. Kısa kısa önemli yerlerde sizlere çekim yapabilirim. Kısa kısa, çok fazla da sıkılmanızı istemiyorum. O yüzden böyle bölüm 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 çekeyim. Hem de sizlerle benim hoşuma giden yerleri sizlerle paylaşayım dedim. Şimdilik görüşürüz. Biz tam 5.45 gibi, yani sabah 5.45 gibi falan çıktık yola. Saat 8 oldu ama yavaştan çıktığımızda biraz böyle sakindi. Yol sakin, şimdi yavaş yavaş kalabalıklaşmaya başladı artık. Bakın şu gelenlere bakın. Tabii bu hiç bile diyeceksiniz ama ya bana göre tabii ne zamandan sonra biraz kalabalık olmaya başladı tabii. Evet, şimdi yavaş yavaş nereye geliyoruz ben de bilmiyorum. Ben de merak ediyorum. Bakalım nereye geliyoruz. Şurası da güzel bir yer. Kenarı böyle şu durma yerleri var.
İşte böyle yeşillikler, dağın arasından ne güzel güzel bir yol geçmiş. Çok güzel. Vallahi çok hoşuma gidiyor. Biz bir kere böyle bir gittik. İşte onda tam böyle yolda tam olarak çıkaramadık da böyle memlekete giderken, işte Isparta'ya giderken. Sonra yani burası biraz uzatıyor ama buradan gitmek gerçekten çok zevkli oluyor. Burası şöyle söyleyeyim, Antalya Konya yolu. Öyle diyelim. Burası Konya yolu oluyor. Ve neredeyiz?
Akseki'ye gelmek üzereyiz.
Evet, Akseki'ye gelmek üzereyiz. Hep bu taraflarda da bakın şöyle şile bezi. Outlet diyor ama. Hep buralarda şile bezleri var. Mark şeyleri var işte, dükkanları falan.
Yapma yapma.
Öyle.
Kim bacağını?
Böyle işte. Burada geriş varmış. Güzel su. İbradı Akseki, Konya. Geriş diye bir köy varmış burası da. Geriş. Geriş köyü böyleymiş. Bu arada Akseki'ye 16 kilometre kaldı. Yeni yollardan geçmesi de o kadar zevkli oluyor ki. Aslında bu eski bir şey ama asfaltı böyle düz olunca güzel oluyor ya. Bak şurası iyi mesela. Ama burası takır takır takır. Burayı da herhalde yeni bir yol daha yapacaklar. Bak bir şey yapmışlar şurasını. Öyle yapmışlar. Neyse böyle devam ediyoruz işte. Şimdi İbradı yoluna döndük. Oradan direkt artık sallanacağız aşağıya doğru. Yani Beyşehir Gölü'nün kenarlarından böyle aka aka gideceğiz. Harika. Bu taraftan artık İbradı tarafına döndük. Bir şey yaparsam belki İbradı'yı da gösterebilirim sizlere. Daha çok böyle sessiz olmayı düşünüyorum. Çünkü biraz da böyle tadını çıkara çıkara gideyim.
Şu anda burada güzel. Yani keskin bir viraj var yani. Orada yukarıda çok şeydi. Keskin bir viraj vardı yani. Şu anda İbradı'ya giriş yaptık. İbradı'nın içerisindeyiz. Bakın şöyle güzel. Yamaca karşı çok güzel. Benim de yani tarihi evleri de var. Çok beğenerek de hoşuma da giderek size anlatıyorum bunu. Hem de oraya gitmek gerçekten hoşuma gidiyor. Onu da söyleyeyim. Bakalım göreceğiz. Oraya kadar şimdi o evleri de gösteririm bilmiyorum. Eğer giriş yapabilirsek, girerse eşim, oraları da gösteririm. Böyle. Şu anda rampa çıkıyoruz artık. Biraz önce aşağı iniyorduk. Şu anda çıkıyoruz. Hafiften. Şurası aşağısı uçurum. Öyle.
İbradı'ya şöyle bir kuş bakışı bakalım. Sonra da İnşallah içinden geçerken gösteririm sizlere. Çok güzel evleri de var. Böyle sessiz sedasız. Biraz buralar serinlemiş. Yani serin bu taraf. Gerçi bizim de Antalya'nın içinde de öyle. 2-3 gündür biraz serindi, güzeldi hava ama işte böyle çok güzel, çok harika. Şu anda İbradı'nın içindeyiz. Elkovan yok, mor şey Elkovan zannettim. İbradı'nın içindeyiz şu anda. Bakın böyle bir yolu var. Daha önce böyle yine geçmiştik, yoldan geçmiştik böyle yol üstünden. İçinden böyle geçmiş, meydanından falan geçmiştik ama çok hoşumuza gitmişti. Aslında benim buraya ikinci gelişim ama sizlerin belki de ilk görüşü diyebilirim. Bakın çok güzel. Burada şöyle gördüğünüz gibi düğmeli evleri var, yavaş yavaş görünüyor. Şu an zaten bu taraftan da şeye gideceğiz. Beyşehir, Konya. Öyle. Bu camiyi de yeni yapıyorlar herhalde.
Restore ediyor.
Ya restore ediyorlar ya da evet restore ediyorlarmış. Doğru, eski yapıymış, restore ediyorlar. Şöyle hükümet konağının oraya geldik. Yani anlayacağınız İbradı'nın içerisindeyiz. Ayrı bir video. Böyle bakın işte düğmeli evler bunlar böyle. Arkadaşlar. Burası çok güzel Ali ya. Ben bayıldım buraya ya.
Çok güzel.
Hakikaten çok güzel yani. Gerçekten abartmıyorum arkadaşlar. Burası gerçekten çok hoşuma gitti. Çok ayrı bir havası var. Her şey tarih. Çok çok hoşuma gitti.
Sade ve sakin bir görüntüsü var zaten.
Aynen. Aynen öyle. Çok güzel. Bir de erken olduğu için zaten saat 8.30'da biz buraya girdik. Ya, Antalya'dan işte şey yaptığımızda 5.45 falandı işte. Çıkış evden daha doğrusu çıktığımızda diyelim. Şu anda saat 9.
Biraz önce de söylemiştim ya. O yüzden erken bir saat olduğu için, daha yeni işte erken saat olduğu için o yüzden sessiz ve sakin. Kim bilir belki hareketli anında vardır ama bayağı kalabalık gibi böyle. Şöyle gördüğünüz üzere. İbradı'dan çıktık şimdi. Dönüşe geçtik. Dönüş yolu değil artık. Gidiş yolu oluyor artık. Böyle güzel bir yoldan geçiyoruz yine. Burayı da göstermek istedim size. Ve İbradı'dan da çıktığımızı haber vereyim diye açtım. Bambaşka bir heyecan var bugün içimde. Sessiz sedasız konuşsam da çok güzel heyecan var. Çünkü memleketime gidiyorum. Ve annemi babamı göreceğim inşallah nasip kısmet olursa böyle. Gizli çekim yapalım bari.
Kabuğu çok güzel anne. Pembiş pembiş.
Evet.
İki tane telefon alacağım ki. Şimdi
Güvenli belindeyiz. 1510 rakımdayız şu anda ama şöyle elimizi bile uzattığımızda oh mis gibi hava geliyor ya. Bambaşka bu katranların kokusu geliyor. Şu katran ağaçları var ya. Mis gibi böyle türül türül sanki böyle hepsi birbirlerine şey yapmış. Hani böyle şey yaparsın ya. Nasıl duştan falan çıkınca ay küçücük köpek var Ali dur.
Davarları gördün mü? Davarlar güzelmiş ya.
Hakikaten ay bir tane yeri var aralarında. Çok güzel. İşte böyle mis gibi kokarsın. Aynen öyle. Duştan çıkınca mis gibi kokarsın. Burada öyle. Sanki birbirlerine bağlantın o. Türül türül kokusu var, havası var. Bambaşka ya. İnsanın böyle içi coşuyor. Çok güzel ya. O taşlar neci acaba? Bir şeyler yapmışlar oralara. Aa, prefabrik gibi küçük küçük küçük. 3 tane mi 4 tane mi ev var ha? Orada. Oo, koskoca çiftlik gibi bir şey. Evler var. Ondan sonra şu aşağıyı, şu taraftaki aşağıyı gösteriyorum.
Adam arazilere şey, arazi yapmış oraya.
Çok aynen arazi yapmış insanlar. Vallahi adam güzel sahiplenmiş yani. Orası da öyle. Şimdi yokuş aşağı iniyoruz. O yüzden biraz hızlandık.
3-5 tane evleri koyan şey yapmışlar, hemen yerleşmişler. Bakın çok güzel ya. Adamlar zengin adam arkadaş.
Ne kadar yaşlı bir ağaç.
Şu ağaçların bakın.
Yaşlılığına başlıyor.
Evet. Bayağı yaşlı yani bakın. Of. Belki 10 adam şeyinde eninde yani. Çok güzel ya. Keşke sahip çıkabilsek. Keşke bu doğayı hiç şey yapmasak, bozmasak, orijinali hiç bozmadan böyle yürütebilsek ama nerede? Orada bir şeyler satıyorlar Ali. Ne satıyorlar?
Çay
Ha, ceviz fıstık falan satıyorlar. Çay, kekik, evet. Yeşil çay falan satıyorlar. Burası da şuradaki yerde, şu taraftan işte oradan yeni yoldan doğru gideceğiz artık. Buradan iniyoruz, sallanıyoruz. Artık Beyşehir, Konya yolu ve ne yolu oluyordu?
Burada bir yerde su vardı bir de o suyun altında ya sanki.
Isparta. Aşağılarda olabilir ya.
Kalabalık yerde de durasım yok. İşin içerisinde.
Farkındayım.
Yere
Suyun başında bir yerlerde bunar bulacağız. Su bunarı.
O birazcık daha düzgün.
Buralarda bir yerde var gibi yani.
Vallahi öyle bir güzel yerdeyiz ki şu anda. Köşk gibi bir yerdeyiz. Oturdum da böyle. Çok güzel. Şu arka manzarayı da bir göstereyim size. Muhteşem vallahi. Siz de çok beğeneceksiniz yani. Öyle bir güzel yerdeyiz ki muhteşem burası. Şöyle 3 katlı bir yer yapmışlar böyle. Çok güzel. Tahta, ahşap ve böyle seyir ediyorsun. Beyşehir Gölü'nün kenarındayız şu anda. Bakın ne güzel ya. Oh, küfül küfül. Ağaçlar.
Getiremiyor Yusufcuğum.